Önsöz, Kriton. Kriton, Platon'un ilk dönem veya gençlik diyalogları arasında bulunur. İlk dönem diyalogları, olgunluk döneminde ortaya çıkacak olan Platonik öğretilerden hiçbir şey ihtiva etmez. Bunun da nedeni Platon'un bu diyaloglarda kendisi ve felsefesi üzerinde derin etkiler yapan hocası Sokrates'in hayatıyla felsefi fikirlerini ve tartışmalarını tanıtmayı seçmiş olmasıdır. Konu Sokrates'in hayatı ve fikriyatı olduğunda gençlik dönemi diyalogları kendi içinde ayrıca ikiye ayrılır. Lakes, Lysis, Karmides, Hippias gibi diyaloglarda Sokrates'in fikriyatı ve felsefi tartışmalarından örnekler verilir. Buna göre söz konusu diyaloglardan her birinde bir ahlaki erdem ele alınır ve Sokrates karşısındakini ilgili erdemin bilgisi üzerinden sorgulamaya tabi tutar. Euthyphron, Savunma ve Kriton ise aynı zamanda bir biyografik eserlerdir ve Sokrates'in hayatının son döneminde bize en ince ayrıntısına kadar anlatılırlar. Euthyphron, Sokrates'e yöneltilen dinsizlik suçlamasının resmi makamlar tarafından tebliğ edilişini anlatır. Savunma ise Sokrates'in kendisini mahkeme önünde nasıl savunduğunu olabilecek en iyi şekilde ortaya koyar. Kriton, Sokrates'in hapishanede ölmesinden bir gün önceki halini anlatır. Eserin kaleme alınış tarihi. Diyalog bu yüzden Platon'un ilk kaleme alınış eserleri arasında yer alır. Pek çok araştırmacıya göre Sokrates'in 399 yılındaki ölümünden kısa bir süre sonra, yani onunla ilgili yaşantılar belleklerde ve hatıralarda henüz çok tazeyken kaleme alınmıştır. Başka bir deyişle savunmayla birlikte veya savunmanın hemen ardından yazılmış olması gereken Kriton'un yazılış tarihi 395 yılından sonraki bir tarihe gitmez. Kriton'da diyaloğu oluşturan iki ana karakter vardır. Bunlardan birincisi, bütün gençlik diyaloglarının baş kişisi ve tartışmacısı olan Sokrates'tir. İkinci kişi ise diyaloğa Platon tarafından adı verilen Kriton'dur. Diyalog zindanda cezası bir gün sonra infaz edilecek olan Sokrates ile Kriton arasında geçer. Kriton, Sokrates'in sadece çağdaşı değildir. Aynı zamanda onun yaşam boyu dostu olmuştur. Hatta onun bir başka Sokratik diyalog olan Euthyprostemos'ta çocuklarının birinin oğlu Kritobulus'un eğitimi konusunda Sokrates'e danışırken görürüz. Sonradan Sokrates'in sadık öğrencilerinden ya da izleyicilerinden biri olan Kritobulos hem mahkemede hem de ölümünden önceki son saatlerde Sokrates'in hep yanında olmuştur. Diyaloğun konusu. Kriton hayli zengin biridir. Bundan faydalanarak Sokrates'i hapishaneden kaçırmak istemektedir. Ona göre Sokrates kendisine yüklenen fakat gerçekte işlemediği dinsizlik ve gençleri baştan çıkarma suçlarından haksız yere mahkum edilmiştir. Kriton işte bu yüzden Sokrates'e başta kendisi olmak üzere dostlarının yardım veya organizasyonuyla hapishaneden kaçmasını ve böylelikle gerek kendisinin gerekse Sokrates'in adaletsiz olduğuna hükmettiği ölüm cezasından kurtulmasını teklif eder.
Sokrates ise bu teklifi kaçmasını kötülük etmek ve adaletsizlik yapmak olacağı gerekçesiyle reddeder. Gerekçesi ise gayet açıktır. Kaçtığı takdirde bir yurttaş olarak ülkesiyle yaptığı anlaşmayı bozmuş ve itaat etme sözü verilmiş olduğu yasaları ihlal etmiş olacaktır. Bu kısa girişten de anlaşılacağı üzere Sokrates diyalogda bir yurttaşın ülkesiyle ve ülkesinin yasalarıyla olan ilişkisinde karşı karşıya kalabileceği oldukça zorlu bir takım problemleri esas olarak da insanın ülkesinin yasalarına, söz konusu yasaların adaletsiz olduğuna inandığı zaman dahi itaat etme yükümlülüğüyle bu yükümlülüğün kişinin başka yükümlülükleri karşısında önceliği konusunu ele almaktadır. Diyaloğun mantıksal yapısı. Kriton üç ana bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümde Kriton, Sokrates'in kendisi hakkında verilmiş olan haksız ölüm kararlarının uygulanmasına izin vermeyerek hapisten kaçması gerektiği şeklindeki iddia ya da önerisinin gerekçe veya dayanaklarını ortaya koyar. Onun söz konusu gerekçe ya da mülahazalarına göre Sokrates kaçmadığı takdirde ölüp gidecek ve Kriton da yerine bir başkasını dolduramayacağı aziz bir dostunu yitirmiş olacaktır. Dahası insanlar onun parasını Sokrates'ten esirgediğini, malını mülkünü dostunu kurtarmak için harcamaktan kaçındığını söyleyeceklerdir ki bu da Kriton için neresinden bakılırsa bakılsın utanç verici bir durum meydana getirir. Sokrates'in parayı veya dostlarını kendisi için tehlikeye attığını hiç düşünmemesi gerekir. Çünkü her şey dostları tarafından en iyi şekilde organize edilmiştir. Üstelik Sokrates adil olmayan bir yargılama sonunda kendisi için verilmiş olan ölüm cezasını kabul edip cezanın infazını beklerken doğru ya da adil olan bir şey yapmamaktadır. Tam tersine kendisini mahvederken aslında tam da düşmanların istediği şeyi yapmaktadır. Söz konusu birinci bölümü izleyen ikinci bölümde ise Sokrates ana konuya, yani yurttaşın görev ve yükümlülükleri meselesi üzerinden hapisten kaçmasının adil olup olmadığı konusuna girmezken veya bu meseleyi bir karara bağlamazdan önce konuya bir giriş yapmaya, doğru bir karara ya da sonuca ulaşılması için nasıl bir yol izlenmesi gerektiğini göstermeye çalışır. Başka bir deyişle bu bölümde Kriton'un gündeme getirdiği meselede karara nasıl varılması gerektiğini tartışırken meselenin tam olarak ne olduğunu gözler önüne serme gayeti içerisindedir. Bu ikinci bölüm iki alt bölümden meydana gelmektedir. Nitekim Sokrates bu bölümde Kriton'un kendisine yapılmasını önerdiği şeyi yapmak mı yoksa yapmamak mı gerektiği konusunda çeşitli meselelerde daha önce karar nasıl varmışsa aynı şekilde karar vereceğini, başkalarının ne söylediğini veya çoğunluğun görüşüne bakmayarak felsefi argüman veya akıl yürütmenin yolundan gideceğini, kendisine en doğru görünen argümanı takip edip edeceğini belirterek başlar. Başka bir deyişle hayatı boyunca kurduğu, doğruluğundan emin olduğu prensipleri başına gelen son olayların ardından veya kendisine ölüm cezası verilmiş olduğu için terk edecek değildir. Onun kurduğu, her daim hayata geçirmeye çalıştığı prensiplerin en başında ise elbette bir konuda karar verilirken çoğunluğun görüşüne değil, uzman görüşüne, yani ilgili konuda gerçek bilgiye sahip olarak müracaat edilmesi gerektiğidir. Bu konu ise neyin iyi, neyin kötü, neyin adil, neyin adaletsiz ve utanç verici olduğu konusudur.
Sokrates yine bu bağlamda kendilerine rehber aldığı ve bazılarına başka Sokratik diyaloglardan, örneğin savunmadan aşina olduğumuz bir takım önemli ilkelerden söz eder. Buna göre doğru, adil veya erdemli bir insana hiç kimse ya da hiçbir şeyden zarar gelemez. Bu yüzden başkalarının onu ölüme götürmeye yetecek güçleri veya iktidarları olsa bile Sokrates bütün hayatı boyunca savunmuş olduğu ilkeleri savunmaya devam edecektir. Sokrates işte bu çerçeve içinde önemli olan uzun yaşamak değil, iyi yaşamak olduğunu söyler. İyi yaşamak ise doğru ve adil bir şekilde yaşamakla bir ve aynı şeydir. Sokrates ikinci bölümün ikinci alt bölümünde ise şimdiye kadar kabul edilmiş olan hususlardan temel üzerinde bir karara veya doğru bir hükme varmaları gereken şeyin ne olduğunu göstermeye çalışır. Buna göre söz konusu alt bölümde Sokrates, kaçması mı yoksa kaçmaması mı gerektiğiyle ilgili kararların tamamen kaçmanın doğru ya da adil olup olmamasına bağlı olduğunu olabilecek en açık şekilde gözler önüne serer. Yani eğer hapisten kaçmak adil bir eylemse kaçmaya çalışacak, adil değilse kaçmayacaktır. O halde üzerine bir karara varılması gereken tek ve en önemli soru şudur. Hapisten kaçmak doğru ya da adil bir eylem midir? Diyaloğun gerek içerik gerekse mantıksal yapı açısından en yoğun bölümü hiç kuşku yok ki 3. bölümüdür. Aynı zamanda Sokrates'in siyaset felsefesinin temelini veya kurucu düşüncelerin yer aldığı bu bölümde filozof hapisten kaçmaması gerektiğini ortaya koyan iki argüman ileri sürer. Bununla birlikte söz konusu argümanları ortaya koyup hapisten neden kaçmaması gerektiğini göstermeden önce bu argümanların kullanacağı veya bir şekilde faydalanacağı ilkeleri elbette Kriton'un onayını alarak birbiri ardı sıra ifade etmeye başlar. Söz konusu ilkeler şöyle sıralanabilir. Birinci ilke: Adaletsizlik yapmanın kendisi ne iyi ne de kötü övgüye değer bir şeydir. İkinci ilke: Herhangi bir şekilde adaletsizlik yapmak, yapan kimse için hem kötü hem de utanç verici bir şeydir. Üçüncü ilke: Bu yüzden kişinin ne şekilde veya her ne olursa olsun adaletsizlik yapmaması gerekir. Dördüncü ilke: Kişinin bir kimseye veya bir kuruma onun yapmış olduğu adaletsizliğe karşılık olarak dahi adaletsizlik yapmaması gerekir. Beşinci ilke: Öyleyse kişinin hiç kimseye kötülük etmemesi gerekir. Altıncı ilke: Kötülüğe kötülükle karşılık vermek adil bir davranış değildir. Yedinci ilke: Kötülüğe kötülükle karşılık vermek adaletsizlik yapmaktan başka bir şey değildir. Sekizinci ilke: Kişinin kendisine yapılmış kötülük veya adaletsizliklerden ne kadar zarar görmüş olursa olsun adaletsizliğe adaletsizlikle, kötülüğe de kötülükle karşılık vermemesi gerekir. Dokuzuncu ilke: Kişinin adil olması koşuluyla kendisiyle ilgili olarak söz verilmiş olduğu şeyi yapması gerekir.
Her biri diğerinden daha değerli ve hatta sağlam içeriklerle yüklü bu ilkelerden bir kısmını Sokrates neden kaçmaması gerektiğini ortaya koyup temellendiren argümanlarda kullanacaktır. Onun kullanacağı bu ilkeler sırasıyla 3. 4. 5. ve 8. ilkelerdir. Kalan 5 ilkeyi ise Sokrates sözünü ettiğimiz 4 ilkeyi kendilerinden çıkarsamak veya türetmek için kullanır. Buna göre o 3. ilkeyi 1. ve 2. ilkelerden, 4. ilkeyi 3. ilkeden, 7. ilke ile 8. ilkeyi de 3. ve 6. ilkelerden türetir. Sokrates, diyaloğun büyük bir önem taşıyan sonuncu bölümünde Kriton'un teklifinin aksine hapishaneden neden kaçmaması gerektiğini ortaya koyan argümanları işte bu ilkelerden de yararlanarak oluşturur. Örneğin 50 AB'de yer alan birinci argümanda Sokrates hapisten kaçtığı takdirde kötülük etmiş olacağını, bunun da daha önceden kabul edilmiş bir ilke olan 5. ilkeye aykırı olduğunu, bu yüzden kaçmaması gerektiğini ileri sürer. Buna mukabil 50C'de başlayan ikinci temel argümanda kaçması durumunda adil olan bir anlaşmayı bozmuş veya vermiş olduğu sözü tutmamış olacağını, bunun kabul edilmiş bir ilke olarak 9. ilkeye uygun bir şey olmadığını öne sürer. Birinci argüman şöyledir. Sokrates hapishaneden Atinalıların rızası olmadan kaçtığı takdirde özel bir kişi olarak mahkemenin kararını güçten yoksun hale getirip geçersiz kılarken bir şekilde yok etmiş olacaktır. İkinci, devletin mahkemeleri tarafından alınan kararların gücü olmayıp onlar özel kişiler tarafından hükümsüzleştirilip yok edilirse kanunları gereksiz, geçersiz kılarken devletin kendisi de yıkılır. Üçüncü, o halde Sokrates hapishaneden Atinalıların rızası olmadan kaçacak olursa kanunları yok ederken devleti yıkıyor olacaktır. Dördüncü, Sokrates devlet ve kanunları yıktığı takdirde kötülük yapmış olacaktır. Beşinci, o halde Sokrates hapishaneden Atinalıların rızası olmadan kaçtığı takdirde yasaları ve muhtemelen Atinalılara kötülük etmiş olur. Altıncı, oysa kimsenin kötülük etmemesi gerekir. Yedinci, demek ki Sokrates'in hapishaneden kaçmaması onun Atinalıların rızası olmadan terk etmemesi gerekmektedir. Pek çok yönüyle biraz daha karmaşık ve ayrıntılı olan, yani bazı öncülleri bir takım ek argümanlarla temellendiren ikinci argümanı Sokrates birincinin hemen ardından öne sürmeye başlar. Argüman elbette ana hatlarıyla şöyledir. Sokrates devletin mahkemeleri tarafından alınan kararlara verilen bir hükmün yanlış olduğunu ve kendisine adaletsizlik yaptığını düşünse dahi itaat etmeye söz vermiştir. İkinci, Sokrates'in yapmaya söz verdiği şey, yani devletin mahkemeleri tarafından verilen kararlara itaat etmek adil bir şeydir. Üçüncü, kişinin elbette adil olması koşuluyla söz verdiği şeyi yapması gerekir. Dördüncü, bu yüzden Sokrates'in devletin mahkemeleri tarafından verilmiş kararlara, mahkeme tarafından verilmiş bir hüküm ya da kararın yanlış olduğu bilse ve kendisine adaletsizlik yapıldığını düşünse bile itaat etmesi gerekir. Beşinci, Sokrates'i yargılayan mahkeme onu ölüm cezasına verilmesi gerektiği kararını vermiştir. Altıncı, öyleyse Sokrates'in mahkeme tarafından verilmiş olan ölüm cezası kararına adaletsiz olduğunu düşünse bile itaat etmesi gerekir.
7. Sokrates mahkeme tarafından verilmiş olan karara uymak durumundaysa onun hapisten kaçmaması gerekir. 8. Öyleyse Sokrates hapisten kaçmamalıdır. Sokrates'in diyaloglardan çıkan siyasi görüşleri. Pek çok siyaset felsefecisi ya da siyaset felsefesi tarihçisi Sokrates'in siyaset felsefesinin kurucusu olduğunu kabul eder. Kabul etmek gerekir ki Sokrates'in siyaset felsefesiyle ilgili görüşlerin çok büyük bir bölümü Kriton'dan çıkar. Onun bu eserde ortaya çıkan siyasi görüşleri üç başlık altında toplanabilir. Bunlardan birincisi Grek devletinin veya Antik Yunan kent devletlerinin devletin klasik görevini ek olarak yerine getirmek durumunda olduğu moral misyonu ile ilgilidir. Buna karşı ikincisi devletin ve hukukun temelleriyle ilgili görüşlerden meydana gelir. Onun Kriton'da dile getirilen siyasi görüşlerinin üçüncüsü ise kimin yönetmesi gerektiğiyle ilgili görüşlerden veya demokrasiye yönelik eleştirilerden meydana gelir. Bunlardan birincisi söz konusu olduğunda Atina'nın Perikles gibi geleneksel liderlerden başlayıp bir politika düşünürü olan Aristoteles'e kadar uzanan çizgide yer alan bütün kuramcılar ve pratisyenler gibi Sokrates'in de oldukça küçük olmakla birlikte yaklaşık 40 bin kişilik bir topluluğun siyasal örgütü olarak belli bir büyüklüğe, bir büyüklüğün mümkün kıldığı moral birliğe ve nihayet siyasal bağımsızlık ve özerkliğe sahip siyasal yönetim birimi olarak polisin moral boyutuna vurgu yaptığını söyleyebiliriz. Yani polis veya kent devletinin varlık nedeni sadece yurttaşların hayatını güvence altına almak değil, onların mutluluğa erişebilmelerini mümkün kılmak, ahlaken iyi bir yaşam sürmelerini sağlamak ve onlara bir hayat temin etmektir. Daha sonra Aristoteles'in çok daha açık bir biçimde ifade edeceği üzere insan kendisini sadece polise katılım yoluyla gerçekleştirebilir. Potansiyelini politik toplumda var olmak suretiyle hayata geçirebilir. Başka bir deyişle kaynağı aslında Pitagorasçılara kadar gitmekle birlikte esas Sokrates tarafından geliştirilen teolojik anlayışa göre her şey gibi insan doğası da geriye iyi yöneltilmiştir. İnsanın mutluluğu onun doğasına yani telosuna uygun hareket etmesine bağlı olarak iyi olmak, Sokrates'in bakış açısından mutluluğun olmazsa olmaz koşuludur. Öte yandan insan yine doğası gereği telosunu ancak diğer insanlarla birliktelik içerisinde gerçekleştirileceği için politik topluluğun da iyi olması gerekir. Tıpkı bireysel insanın hayatı gibi politik hayatın doğrultusunu ve yönelimin de iyiye doğru olması gerektiğini ifade eden Sokrates, bu yüzden insanın doğası gereği siyasal hayvan olduğunu ve dolayısıyla poliste ya da kent devletinde yaşamaya mecbur olduğunu öne sürer. Aynı zamanda bir eğitim kurumu olan polis, ona göre yurttaşlarını gerçek mutluluğa eriştirmekle, onların ruhlarına özen gösteren iyi insanlar haline getirmekle mükelleftir. Devlete düşen yurttaşlarını özellikle manevi yönden geliştirmek, onları kendi iyi telakkisine göre erdemli varlıklar haline getirmektir.
Sokrates ikinci olarak polis ya da devlet ile onun yasalarının bir sözleşmeye dayandığını sözler. Bu sözleşme anlayışı ise temelde devlet ve devletin yasalarıyla yurttaşlar arasında bir sözleşme bulunduğunu, kaderin sosyal sistemin bütün hayatı boyunca kabul etmiş olduğu topluluk ya da cemaate bağlı kılmış olan yurttaşın toplumsal düzenin bağlı olduğu kurum ve örgütleri desteklemek ve başına buyruk hareket etmemek gibi bir yükümlülüğü bulunduğu düşüncesine ihtiva eder. Politik otoritenin kaynağı ve meşrutiyeti ama esas politik otorite ile yurttaş arasında adalete dayalı ilişkinin mahiyetiyle ilgili olan söz konusu görüş ekseninde Sokrates, kendisine Atina Devleti ile bir sözleşme yaptığını, bu sözleşme uyarınca devletin koruması, güvencesi ve rehberliği altına girdiğini, doğmuş olduğu Atina'da polisin medeni hukuka göre yurttaş olduğunu, onun eğitim sistemine göre yetiştirilip eğitildiğini söyler. Dolayısıyla Sokrates kendisini de diğer yurttaşlar gibi Atina devletiyle yasaların eseri, hatta kölesi olduğunu kabul eder. İşte bu noktada Atina yurttaşı ile Atina devleti ve yasaları arasındaki ilişki konusunda iki önemli iddia bulunur. Bir yurttaşın devletine ve devletinin yasalarına, devletin ve yasaların kendisine yapmaya kalkıştığı şeyi yapmaya çalışması hiçbir şekilde adil değildir. Söz gelimi, yasalar Sokrates'i ortadan kaldırmanın adil olduğu kanaatiyle onu yok etmeye kalkışırsa, Sokrates'in buna karşılık Atina devletini yıkmaya, yasalarını hükümsüzleştirmeye çalışması adil olmaz. Yurttaşın devleti ve devletiyle yasaları ilişkisi, yurttaşın her nerede bulunuyor olursa olsun, ya devletinin yasalarının emrettiğini yapmasından ya da devlete ve onun hukuk sistemine doğrunun ya da adaletin bulunduğu yeri göstermesinden oluşur. Sokrates söz konusu iki düşünce ya da iddiasını bir tarafta anne baba ile çocuklar, diğer tarafta ise yasalarla yurttaşlar arasında kurduğu bir analojiyle destekler. Bu analojiyle devlet ve devletin yasalarıyla yurttaşlar arasındaki ilişkinin bir eşitsizlik ilişkisi olduğunu göstermeyi amaçlar. Buna göre anne ve babalar çocuklarını sadece dünyaya getirme, devlet de yurttaşlarını sadece güvenlik ve maddi refahından değil, mutluluk ve iyiliklerinden de sorumludur. Bundan dolayı Sokrates ebeveynler ile çocuklar veya efendi ile köleler arasındaki adaletin eşitlikten oluşmadığını, çocukların anne babalarının kendilerine yaptıkları şeyi yapamayacaklarını, davrandıkları gibi davranamayacaklarını, aynı şekilde bir yurttaş ile devlet arasındaki ilişkinin eşitlikten meydana gelmediğini, bu yüzden yurttaşın veya özel olarak Sokrates'in yasaların kendisine yapmış olduğu şeyi yapamayacağını söyler. Buradan hareketle eğer yasalar kendisini ölüme mahkum etmek suretiyle ortadan kaldırmaya kalkışıyorsa, kendisine bunun karşılığında hapishaneden kaçarak yasalara zarar vermesinin adil olmadığı sonucunu çıkarır. Buna göre ölüme mahkum edilen Sokrates, yasaların değil, yasaları istismar ederek onu ortadan kaldırmak isteyen insanların masum kurbanı olmak durumundadır.
Bireyin iyiliği, moral gelişimi ve kendisini gerçekleştirip potansiyelini hayatı tam olarak ve doğru geçirmesi için var olan, varlık sebebi iyilik ve adalet olan devletin ve hukukun kötü olamayacağını iddia eden Sokrates açısından sorun, devlette ve yasalarda olmayıp devleti temsil edenlerde, yasaları uygulayanlardadır. Sokrates'in siyasi felsefesinin hem polisin moral boyutuna ilişkin görüşleriyle hem de sözleşme anlayışıyla yakından ilişkili olan üçüncü ana boyutu, onun demokrasi konusundaki görüşlerinden ve demokrasiye yönelik eleştirilerinden meydana gelir. Sokrates demokrasi eleştirisinin çoğunun görüşünü eleştirerek ifade eder. Nasıl ki etik görüşlerinde işi ahlaklı yaşamanın bir sanat olması nedeniyle tekne ve zanaatlarla ilişkin bir tartışmayla başlıyorsa, aynı şekilde demokrasi tartışması veya eleştirisini de zanaatlar üzerinden ortaya koyar. Buna göre tüm zanaatların usta icracılarına iyi duygular ya da takdir hisleriyle besleyen Sokrates, söz gelimi denizcilerle dümencilerin, gemi kaptanlarının insanların kendilerini ve mallarını nasıl koruduklarını, onları bir yerden başka bir yere ne kadar küçük ücretler karşılığında salimen taşıdıklarını anlatır. Sokrates gemi kaptanının sanatının ve mesleğinin başarılı bir uygulayıcısı ya da icracısı olmasının yanında en temel erdemi ölçülük olduğu için takdir eder. Sokrates'in bakış açısından gemi kaptanı sadece insanları bir yerden başka bir yere esenlikle taşımayabilir, fakat o taşıdığı bu insanlarda ruh ya da beden bakımından herhangi bir gelişme kaydedemez. Kaydedemeyeceğini de bilir ve boğulmaktan kurtarmakla bu yolcuların hangisine yararlı, hangisine zararlı olduğunu söyleyemeyeceğinin farkındadır. Aynı saygı ve takdir hissini başta ayakkabıcı, demirci, çiftçi ve inşaatçı olmak üzere bütün zanaatkarlar için besleyen Sokrates, bununla birlikte herhangi bir zanaat, alan ya da meslekte ustalık veya uzmanlığın usta ve uzmanlığa kendi alanı dışında konularda hüküm verme hakkı kazandırmadığını savunmaktaydı. Ona göre Atina'da demokrasinin en büyük sıkıntısı işte buydu. Atina'nın bir bütün olarak istikbalini, bütün Atinalıları ilgilendiren politik kararları tartışılır ve alınırken, geleceğe dönük önemli projeler ve politikalar belirlenirken, özgür her Atina yurttaşının eşit oy hakkına sahip olmasına Sokrates şiddetle karşı çıkmaktaydı. Mimari, gemi inşaatı, askeri sefer, bayındırlık gibi teknik bilgiye ihtiyaç duyan konularda bir tek meclis uzmanları çağrılıp onların bilgisine başvurulurken uzmanlık bilgisinden yoksun herkesi susturuyor ama iş devletin yönetimine, Atina'nın istikbaliyle ilgili kararların olmasına gelince burada inşaatçı, ayakkabıcı, tüccar, kaptan, zengin veya yoksul herkes dinleyip kararı gerekli bilgi ve uzmanlıktan yoksun bu insanların oylarıyla alınıyordu. Sokrates aslında her insana gerek doğası gerekse aldığı eğitime uygun düşen bir iş ya da meslek bulunduğunu düşünmekteydi. Dolayısıyla da usta bir zanaatkarın aklı ve yaşam tarzının onun politik meselelerle kararlarla doğru veya uygun bir rehber haline getirecek bilgi, karakter ve yargı gücünü kazanabilmekten alıkoyduğuna inanıyordu.
Sokrates'in işte bu inancı köle ve kadınlar dışındaki bütün özgür Yunan yurttaşlarının politik kararlara doğrudan katıldıkları Atina demokrasisinin temelinde politik konularda bir kimsenin görüşünün bir diğeri kadar iyi olduğu düşüncesine öldürücü bir darbe indirir. Çünkü siyaset ona göre aynen kaptanlık, mimari, ayakkabıcılık gibi bir sanattır. Dolayısıyla bilgiden yoksun çoğunluğun veya meclise kura ile seçilmiş görevlilerin kararlarıyla hayata geçirilecek demokratik bir yönetim, bir sanat olan siyasetin ne özüne veya ruhuna ne de amacına uygun düşer. Sokrates genel olarak demokrasiyi, özel olarak da Atina demokrasisini, şu halde öncelikle de onun yönetim işinde görev yapacak kamu görevlilerini kura ile seçmesi nedeniyle eleştirir. Meclis ihtiyaç duyduğu zaman bir takım konularla işin uzmanına başvurduğuna göre Sokrates çok daha önemli bir sanat olan polisi yönetme işinde de benzer bir uzmanlıktan yararlanmasının çok saçma, yararlanılmamasının çok saçma, hatta budalaca bir şey olduğunu düşünür. İşte söz konusu eleştiri çerçevesi içerisinde yönetimin bir sanat olduğu ve bütün sanatlar gibi teknik bilgiye ihtiyaç duyduğu düşüncesi çok temel bir Sokratik öğreti olarak görebiliriz. Ona göre ağır bir hastalığı ameliyat etmek gerektiğinde onu herhangi bir kimseye bırakmaz, cerrahı kura ile seçmeyiz. Takımımızı temsil edecek bir atlete ihtiyaç duyduğumuz zaman söz konusu sporcuyu kura ile belirlemeyiz. Bir yerden bir yere deniz yoluyla seyahat etme durumunda olduğumuz zaman geminin kaptanı ya da dümencisini kura benzeri usullerle gelişigüzel bir şekilde seçmeyip işin uzmanını, bu sanatın eğitimini almış olanı ararız. Bu Sokrates'e göre devlet gemisini yüzdürecek kaptan için daha fazla geçerlidir. Yaşadığı dönemdeki liderlerin bilgisizliğine yakından tanık olan Sokrates'in en fazla dikkatini çeken, onların yönetme uzmanlığına sahip olmamaları, halkı hiçbir şekilde yönetemeyişleri olmuştur. Sokrates'in Tanrı vergisi bir takım yetenekleri ve bu arada iyi niyetli hevesleri olsa da Atinalıları yönetmek ile ilgili bilgi ve beceriden yoksun olan amatörlere en küçük bir saygısı yoktur. Devlet yönetimi baştan sona tam ve gerçek bilgiye bağlı bulunan, bu yüzden mutlak bir disiplini gerektiren ciddi bir iştir. Buradan yola çıkarak Sokrates'in siyaset felsefesi alanında bir diğer pozitif görüşünü, onun anayasal monarşi veya aristokrasiyi kabul edilebilir yegane yönetim biçimi olarak görmesini oluşturduğu söylenebilir. Sokrates'e göre gerçek bir bilge kral ya da hükümdarının yönetimi, devletin yurttaşlarının kendisi bilinçli ve istemli bir sözleşme yaptıkları, bu yüzden herkesi bağlayıcı olan, bütün yurttaşların özgürlük ve mutluluğunu temin edip koruyan bir hukuki düzen yaratmakla yükümlü, yasanın üstünlüğüne dayalı bir yönetim olmak durumundadır. Sokrates'in tanım ve işaretlerinden bunun anayasal monarşi veya aristokrasiye işaret ettiği açık olmalıdır. Ahmet Cevizci, Mayıs 2010.